6 milyon insan beni terk edip gitti. Geri gelin, yuvanıza geri dönün. Gelin güzel güzel mesajlaşın, videolar atın, fotoğraflar atın birbirinize. Ama bizden vazgeçmeyin demiş. Türk'ü hiçbir zaman böyle sıkıştıramazsın. Sıkıştırırsan, diretirsen her zaman bir çözüm bulunur. O yüzden değerli dostlar, hazır WhatsApp'tan vazgeçmişken gelin Türk uygulamaları ve Türk yazılımlarına önem gösterelim. Kendi yazılımlarımızı, kendi programlarımızı kullanalım. O yüzden ben Bip kullanıyorum. Ha, WhatsApp'tan herhangi bir farkı yok. Sanmayın ki Bip Turkcell'in. Halbuki ise bütün hatlar bu uygulamayı kullanabiliyor. Ha, bundan sonra ne olur? Yine WhatsApp devam eder ama Bip'ten de ödün vermem. Çünkü o bir Türk yazılımı. Türk'ün gücünü gösterdiğimize göre şimdi devam edelim fotoğraf, video, ses kaydına. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelirken de randevu almayı unutmayın. Sonra burada sıra bekliyorsunuz.